Selamlar. Bugün sıradan bir maç önü yayını yapmayacağız. Önümüzde futbol tarihinin belki de en garip derbilerinden biri duruyor. Ben buna savunmasızlar savaşı diyorum. Neden mi? Çünkü bir tarafta sakatlıklar ve cezalar yüzünden, yani mecburiyetten savunma yapamayan Trabzonspor, diğer tarafta Sergen Yalçın'ın koş koş futbolu yüzünden geriye dönmeyi unutan, yani tercihen savunma yapmayan Beşiktaş. Ve yanımda bu kaosu <laughs> yorumlamak için Çaykara'nın gururu, Kuzey'in oğlu, analizleriyle bizi hep aydınlatan Kaan Panzer var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk Berkay. Yine tek tek ardı ardına <laughs> iltifatları dizerek başladım.
Bence hak ediyorsun hocam. Daha fazlasını da hak ediyorsun da istemiyorsun. Bu arada hani bir şeyde itirafta bulunacağım. Biz aslında Trabzonspor'la ilgili iki bölüm daha çekmiştik. Birisi tamamen benim dalgınlığıma <laughs> geldi. Shift delete yaparak ben videoyu sildim. Diğerinde de kayıtta bir problem yaşamışız. O sırada yine fark etmedim. İki bölüm güme gitti. O yüzden de kusura bakma, başkası olsa üçüncü bölümü çekmezdi herhalde.
<laughs> Yani sonuçta güzel zaman geçiriyoruz. O yüzden kaydın en azından kayda geçeceğini düşünüyorum Berkay.
Bir sıkıntı yok. <laughs> Ara ara kontrol ediyorum. Yani bir tarafta Trabzonspor, mecburiyetten defansı olmayan bir takım.
Evet.
En son Göztepe maçında Onuachu stoper oynuyordu. Bir tarafta da yani Sergen Yalçın'ın oynattığı o koş koş oyunu yüzünden geriye dönmeyi unutan, orta sahası yol geçen anına dönen, tercihen defansı olmayan bir takım var. Sen başlayalım yani. Sen ne diyorsun maç hakkında?
Bence haklısın. Yani insanlar önceki Göztepe maçındaki Serdar performansından çok etkilendiler. Tamam, çizgiden top çıkardı, kötü değildi, evet. Ama önceki Serdar performansları da var hala kafamızda. Hani biraz daha maçla bu güveni tekrar sağlaması lazım bence. O yüzden ben hala bir tehlike olarak görüyorum. Bu arada birbiriyle de sık oynamamış ikili. Sadece bir maç beraber oynamışlar. O açıdan savunma açısından zor.
Ama yani dayanışmayla bunu bir şekilde Trabzonspor'un ruhunu ortaya koyuyor yani Göztepe maçı. Bir son 10 dakika var ki orada yani taktik maktik yoktu, başka bir şey vardı yani. O karambol anı mesela, çizgiden top çıkıyor. Batagov kafayı uzatıyor. Dönüyor Serdar Saatçi ayağını koyuyor. Ozan Tufan vücudunu siper ediyor. Yani bunun adı futbolda tek kelimeyle açıklanır. Dayanışma.
Ben de şöyle söyleyeyim sana, şöyle söyleyeyim. Yani ilk takım sahaya çıktığında Taviç yoktu, Olay yoktu. Eksiklerle çıktı sahaya. Ama maç başladı, bir 15-20 dakika sonra insan şeyi görüyor. Yani bir takım var ortada. Yani bu Fatih Tekke tebrik edilmesi gerekiyor. Bu kadar önemli eksiklere rağmen yani bir takım olgusu oluşmuş ve hani bir takım gibi duruyor. Birbirine tamamlıyor aslında takım.
Yani bence de artık gayret ve kısmet dengesini buldu yani. Ozan Ozan'dan ben hiç böyle bir performans beklemiyordum. Yani Göztepe orta sahası ligin en sert, en ısıran orta sahası. Ozan da onlar da bildiğin kavga etti. Ayakta kaldı, takımı ayakta tuttu. Ya Trabzonspor artık kırılgan bir takım değil yani. Kavga etmeyi öğrenen bir takım. Yani Beşiktaş koşabilir ama Trabzonspor kavga ederse koşan adamı durdurur yani. Bu arada sana şuradan da katılıyorum. Göztepe maçı bence Fatih Tekke için de bir kartvizit maçıydı yani.
Evet, burada şu da var. Eskiden yani 1-2 sene önceki Trabzonspor'a baktığımızda oyuncular geliyor, takım oyuncuyu daha da aşağı çekiyordu. Ama şu an gördüğümüz takım oyuncuları daha da yukarı çekiyor.
Tabii Muçi nereden nereye geldi? Son 3 maç 9 puan, Muçi'yi yazarsın <laughs> yani. Yani biz bunu geçen bölümde son 3 maçta 5 gol attı.
Evet. 5 gol attı yani Muçi. 3 maçta.
Yani bunu geçen bölümde de konuştuk. O video da çok izlenmedi ama yani Beşiktaş tarafından konuşurken de hani Muçi Beşiktaş'ta nasıldı? Yani Trabzon'a geldiğinde nasıl bir oyun oynadı? Yani 8,5 milyon euroluk satın alma maddesi kelepir gibi kalacak bu gidişte. Yani bu performansıyla. Ne?
Evet ama 8,5 milyon euro Trabzon transfer bütçesi açısından çok büyük bir rakam. Yani şu an en yüksek 6-7 falan var galiba transferimiz. Bu açıdan bizim için yüksek bir rakam.
<laughs> Şey ya, bildiğin kamyoneti böyle bam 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 vik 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 falan yaptırıyordu da. Ne diyorduk? Çocuğu dağıttı, ne dediğimi unuttum ya.
<laughs>
Ne diyordum? Nerede kaldım?
Oğlum en son Muçi 5 gol attı dedik.
Muçi doğru yerde de kullanılıyor ama yani sonrasında değineceğiz. Bence oraya yine de transfer lazım. Yani Muçi'ye ne kadar güvenebilirsin hala emin değilim. Ben çünkü hatırlıyorsun sene başında Muçi Trabzonspor niye aldı diyordum. Sen bekle gör diyordun kısaca yani. O bazen pasları atıyor ama paslar yerine ulaşmıyor ya da gereği yapılmıyor diyordun. Muçi artık hem oyun kurulumuyla hem uzaktan şutlarıyla çıkarıp masaya koymaya başladı.
Evet, özgüven kazandı bu 3 maçta ama bu arada Fatih Hoca'ya da çok teşekkür etmesi lazım. Gene de güvendi, oynattı ve oynatmaya devam etti yani.
Yani diğer taraftan da Beşiktaş'a baktığın zaman Beşiktaş'ın planı biraz şu. Ben yine böyle başlayacağını düşünüyorum. Beşiktaş maç başlıyor. Yarın yokmuşçasına bir baskıyla başlıyor. 20-30 dakika inanılmaz bir efor. Nefes aldırmıyorlar. Ama mesela stoperde Emirhan Topçu ileri çıkıyor. Top almaya geliyor. Kaparsa Beşiktaş atağa başlıyor. Kapamazsa iki kilit pasla kendi kalelerinde atak yiyorlar. Yani roller coaster gibi. Beşiktaş maçlarını izlemek keyifli ama hiçbir duru yok. Bir nefes alayım demiyor. Orta sahada Ndidi, Orkun, Çerni üçlüsüyle zaten yani takıma nefes aldıracak bir orta sahayla da çıkmıyor. Yani o yüzden ben bu SofaScore'un orta sahasından ziyade bu maçta Demir Ege'nin oynayacağını düşünüyorum. Demir Ege, Orkun ve Ndidi ile çıkacağını düşünüyorum. Orta sahada çünkü Chris Olai, Folcarelli'ye karşı diğer türlü direnebileceğini sanmıyorum.
Beşiktaş'ın son maçını izledim ben. Garip olan dediğin gibi top bir orada bir orada hani oynanıyor ve orta saha yokmuş gibi resmen. Ve Beşiktaş en büyük parayı orta sahaya yatırdı. Hani Orkun'a çok büyük bir para verdi orta saha pozisyonu için. Ve hani açıkçası Beşiktaş kendi sahasında çok zorlandı Beşiktaş. Yani hani gerçekten kendi sahasında bu kadar zorlanan bir takım için lig çok zor geçecek gibi duruyor yani.
Yani diğer taraftan yani golü atacak pozisyonları da buldu ama sürdürülebilir bir oyunu yok. Yani diğer tarafta çünkü Antep kalecisinde 11 kurtarışı var. Onu da unutmamak lazım da. Ya orta sahada Ndidi ve Orkun, bu arada hani Orkun'a iyi para verildi de Ndidi'ye de 9,5 milyon verildi. Ona da az para verilmedi. Yani eskisi gibi o baskıyı 90 dakikaya yayamıyorlar yani. Trabzonspor o ilk 30 dakikalık fırtınada kalesini kapatırsa işte stoper eksikliğinde, Savic'in eksikliğinde özellikle Okay'da oynayacak mı oynamayacak mı bilmiyoruz. Yani onu atlatabilirse maçın geri kalanı Trabzonspor'un şovuna dönüşebilir çünkü Beşiktaş'ın oyunu bir kumar.
Yani şimdiye kadar 15 hafta geçti. Hiç bu cümleyi kurmamıştım herhalde ama ben kendi sahamızda Beşiktaş'a karşı puan kaybedersek şaşıracağım. Yani gol yeriz ama maçı alırız gibime geliyor. Yani ben gollü bir galibiyet bekliyorum açıkçası Trabzonspor'dan bu maç için.
Ya ben sana hatırlıyorsam paylaşamadığımız kayıtta şey dedim. Trabzon'un son 3 maçına baktığımızda hani en kolay maçı ben Beşiktaş olarak görüyorum dedim. Sen bir şaşırmıştın Beşiktaş maçını izleyince fark etmişsindir niye dediğimi.
Evet, o yüzden ben de puan kaybının zor olacağını düşünüyorum bu maç için.
Ama yani değişik bir takım. Yani Beşiktaş yani geçen sene de öyle. En kötü zamanında bir anda Atletik Bilbao'ya 4 atabiliyorlar. Ama Trabzonspor'un yani futbol işletim sistemi bence çok doğru kurulmuş. Hatta Serdar Ali Çelikler de bu takımı kim kurduysa Fenerbahçe direktörü olsun demiş. Ama hani verilerde de konuşursak uzun top mühendisliğine bakın. Batagov hani Süper Lig'de stoperler arasında maç başına isabetli uzun top ortalaması en yüksek isim açık ara farkla. Ya Beşiktaş önde mesela 5 kişiyle basarken Batagov bir anda o baskının arkasında topu atabiliyor. Yani Beşiktaş'ın o eforu da boşa gidebiliyor. Hakeza yine oyun kurulumunda Mustafa da çok önemli. Mesela Beşiktaş'ta bunu yapabilecek bir oyuncu yok karşı tarafta baktığında.
Bu Şunu söyleyeyim. Bizim takımın 10 numarası Muçi değil mi? İleri en iyi pas atabilecek, pas yeteneği en gelişmiş olan oyuncu Muçi değil mi? Bence Batagov daha iyi pas yeteneği var Muçi'den.
Yani Muçi'nin zaten alameti farikası pas değil ama pasları da atar tabii. O pozisyondaki oyuncudan onu beklersin. Hani Chris yine verilere bakarsak Chris Olai Süper Lig'de orta saha oyuncuları arasında maç başına çalım ortalaması en yüksek ikinci oyuncu. Tim Folcarelli de bu arada 8. sırada. Yani o baskıya geldiğinde topu alıp dönebiliyor iki oyuncu da. O baskıyı kırabiliyorlar. Yani geri Batagov uzun vurup çıkıyor. O olmazsa Olay topu alıp adam eksiltip çıkıyor. Tim Folcarelli adam eksiltip çıkıyor. Sağ bekte Pina'nın eksikliği işte burada biraz o da Boşluğu buldu mu çıkardı ama biraz zorlayacak çünkü sağ bekte yani yedeği de yok. Sağ bekin yedeği yok.
Evet, sağ bekin yedeği yok konusu gelmişken ben sağ bekte Ozan'ı bekliyorum. Geçen maç orta sahada iyi oynadı. Sıcak ve formda olduğu için yerini Olay'a bırakıp sağ beke Ozan'ın oynamasını bekliyorum.
Yani Ozan olabilir. Bir ihtimal yani ben Olay'ın maçlarına bakarken bir maçı vardı. Sağ bekte oynadığı bir maçı var. Yani inanılmaz bir ikili mücadele sayısı vardı. Şu an hatırlamıyorum. Çok iyi oynamış. Hani onu da yapabiliyor bu arada oyuncu. Ama hani orta sahadaki o meziyetlerini sağ bekte kullanmasını beklemek olur mu olmaz mı bilmiyorum ki. Ozan Tufan'ın da zaten altyapısı sağ bekte. Yani o Bursaspor'un A takımına çıkarana kadar sağ bek oynadı. O Şenol Güneş zamanında orta sahaya alınmıştı. En iyi <laughs> performansını da bence o sene gösterdi 18 yaşında. Ama yani sağ bekte çıktığı maç sayısı tabii ki Olay'a göre çok daha fazla. O yüzden ben de Ozan Tufan'ı bekliyorum. SofaScore'un şeyini beklemiyorum yani burada Mustafa Eskihellaç sağ bek, Arif sol bek demiş ama bence hani şu şekilde çıkar diye düşünüyorum.
Bir de ya şurada Olay sağ bek olarak haklısın. Bence de iyi performans verebilir ama bence orta sahada daha çok takıma katkı olacaktır, yapacaktır. Yani o yüzden Fatih Hoca'nın Olay'ı orta sahada oynatmasını bekliyorum.
Yani benim de beklentim o yönde de hani bir ihtimal olayı sağ bekte görürsem de çok da şaşırmam tabii. Trabzon'da antrenmanlarda ne kadar denendi, ne yapıldı bilmiyorum. Fatih Tekke'nin hani planlı olmayışına karşın illaki bir B planı vardır. Çünkü rotasyonda bir sağ bek yok. B planı vardır. O B planını bu maçta görebiliriz diye düşünüyorum.
Forvet pozisyonunda kimi bekliyorsun peki? Sikan mı, Felipe mi?
Yani ileri uçta Onuachu sarı kart cezalısı olmayacak. Çok büyük eksik. Yani benim Augusto ile ilgili çekincelerim var. Yani çünkü o topu alıp o bağlantıyı kurar mı bilmiyorum yani. Hulk gibi çok güçlü ama bazen takımdan kopuyor. Pozisyona giriyor, atıyor, saç baş yolduramuyor. Yani oyun aklı bazen duruyor. Takımdan kopuk oynuyor. Ben olsam Sikan'la başlarım. Ya çünkü mesela Beşiktaş stoperi Emirhan'ın pozisyon bilgisi de zayıf. Sikan çok zeki bir oyuncu. Emirhan'ı gezdirir, yorar. Yani Zubkov'la da iyi anlaşıyor. O yüzden ben olsam Sikan'la başlarım ama Felipe Augusto'yla da başlarsa hani şaşırmam. Muhtemelen Felipe Augusto'yla başlayacak.
Pozisyon itibariyle bir yorum yapmayacağım. Hangisi daha iyi, kötü belki tartışılabilir ama şunu söyleyeyim. Sikan hiç ilk 11 çıkmadı. Yani o bile bence biraz gösterge açıkçası bize.
Yani Van Spor maçında bir 11 çıktı. Türkiye Kupası'nda Van Spor'a karşı da zaten o da <laughs> dediğin gibi ne kadar baz alabiliriz bilmiyorum. Yani bir de işte Zubkov da bu arada hani Zubkov demişken Zubkov da açık ara farkla en çok gol fırsatı yakalayan kanat oyuncusu ligin zirvesinde. Yani o yüzden Zubkov'la beraber sanki Sikan daha iyi olur diye düşünüyorum.
Burada bence biraz Zubkov'un hakkını yiyoruz. Yani niye diyeceksiniz? Yani 12 tane gol pası vermiş ligin lideri. 5 tane asisti var. Ya tamam formsuz olabilir de bence elinden geleni yapıyor ve bir noktadan sonra açılacaktır. Yani Zubkov'dan bekliyorum bunu açıkçası.
Ya onu ben de bekliyorum. Bu noktada biraz da Mustafa Eskihellaç'a bir uyarı yapmam lazım bir de. Mustafa bazen kafasını öne eğiyor, gidiyor, kaleye vuruyor. Ama mesela orada kafasını kaldırsa Zubkov orada yani. Zubkov doğru koşu yapıyor, pozisyona giriyor. Yani Mustafa bencillik yapmasa, o pası verse mesela Zubkov bu istatistiği golle süsler. Yani Beşiktaş'ın da bekleri bu kadar problemliyken özellikle yani solda yani Jurasek mi Rıdvan Yılmaz mı, ikisi de değil. Yani ikisi de iyi durumda değil. Yani Zubkov'u da burada biraz daha bu maç için kullanmak lazım. O yüzden benim kafamdaki plan maça Sikan'la başla, Beşiktaş'ı yor, Zubkov'u kaçır. 65-70 olduktan sonra Beşiktaş'ın pili bittiğinde Augusto'yu at ortaya zaten iyice hırpalasın yani yorgun savunmanın içinden fizik gücüyle geçsin.
Burada bence sol açık Olaigbe'ye de değinmek gerekiyor. Benim gördüğüm şu, Olaigbe buraya bir oyuncu alın ben yedek oynayabilirim diyor açıkçası. Yani ilk 11 oynayabilecek bir sol açık performansı ya da öyle bir görüntü vermiyor açıkçası bana.
Transfer konusunda da konuşuruz yani çok önemli bir isimle konuşuyor. 12-15 milyon euro bandında. Söyleyeyim ismi, sonra yine konuşuruz. Gremio'dan Alisson var Trabzonspor, olur olmaz bilmiyorum ama yani çok doğru bir profil.
Bu arada Olaigbe derken şunu da söylüyorum. Kupa maçında bir gol bir asist yaptı. Buna rağmen aynı fikirdeyim. Fikirlerim değişmedi yani.
Yani ama baktığın zaman hani şu an hani Trabzon'un kadro mühendisi çok daha doğru maça bakışı, sahaya yayılımı yani Trabzon'a göre Beşiktaş'a göre çok daha iyi. Fatih Tekke de zaten diyor ki hani benim planım tesadüf değil, benim planım bir bilim diyor yani. Ortada bir akıl var. Yani artık Trabzonspor günlük yaşayan, bu hafta yendik mi diye bakan bir kulüp değil. Yani geleceği inşa ediyorlar. 1 ile 4 arasında olacağız. Şampiyonluk yarışında oluruz olmayız derken de aslında biz bu sistemi daha kuruyoruz. Yani bugün şampiyon oluruz ya da şampiyon olamayız ama geleceğin aslında sistemini kuruyoruz diyorlar.
Evet, burada ben şunu da söylemek istiyorum. Devre arası geliyor. 3 maç sonra galiba. Yeni transfer yapılacak. Buradaki ara dönemdeki transfer yaşı genç olmayan ve vereceği performans belli olan bir oyuncu olması gerekiyor. Evet, Takım gençleşmeli, gençlere yatırım yapmalı ama bunu yazın yapmalı. Devre arasında genç potansiyelliden ziyade yani en azından 26 yaş üzerinde bir sol açık alınması gerekiyor yani. Ve bir şey daha söyleyeyim burada transfer konusu gelmişken. Bir de stopere ihtiyaç var. Yani Savic sezonu götürecekmiş gibi değil. Yani iki transfere ihtiyaç var.
Tabii açayım da. Yani ama 19 yaşındaki bir oyuncuyla görüşülüyor şu an. 2006'lı, yani bu sezonun sonunda 20 yaşını dolduracak bir oyuncu Alisson'la görüşülüyor. Oyuncu değişik bir profil. Yani Trabzonspor'un o istediği kanat forvet rolüne çok uygun. Elindekileri tutabilecek mi? Ocak ayı geliyor. 2 maç kaldı. Yani habere bakarsan Manchester City ve birkaç kulüp Christina Olay için yarışıyor diyor.
Ya şu an büyük tehlike Batagov ve Olay. İkisi de devre arasında isteniyor. Ama yönetim devre arasında verip yeni bir oyuncu bulabilir mi? Devre arası kısa bir süre. Çok emin değilim açıkçası.
Önerseler, 40 milyon önerseler yok mu diyeceğim.
Ya, sezon sonu da aynı parayı alır. Yani 6 ay için bir şey fark etmez gibime geliyor benim şahsi görüşüm ama.
<laughs> Bu arada hani Uluslararası Spor Çalışmaları Merkezi'ne göre de 5 büyük lig dışında piyasa değeri en çok artması beklenen oyuncu Olay olmuş. 14.8 milyon. Yani 25.2 milyon euroya yükselecek.
Ama burada işte dikkat edilmesi gereken, takım bu kadar iyi giderken takımı bozmak ister misin? Yani bir oyuncu satıp yani hani ki yazın da aynı parayı aşağı yukarı satabilirsin sakatlık olmadığı takdirde.
Belki daha iyi paraya satarsın ya.
Belki daha iyi bir parayı bile satabilirsin. Yani devre arası
Ya mesela gelecek sene bir Şampiyonlar Ligi ya da UEFA'ya çıktı. Daha hani orada artı bir Avrupa'da 8-10 maç oynayacak.
tabii. Ya orada teklife de bağlı. Sonuçta 40 verirlerse yani Şampiyonlar Ligi'ne çıksan da 40 etmeyecek yani.
<clears throat>
O yüzden yani rakamı attım ama yani orada verilen rakam da çok önemli.
Yani olay az önce bahsettiğim gibi çalım ortalaması en yüksek ikinci oyuncu, baskı yediğinde topu kaybetmiyor. Adam eksik. Rahat, topu rahatlatıyor. Yani Avrupa'nın en çok aradığı özellik. Ben de mesela Fenerbahçe için 8 numara lazım dediğimde bu tarz, bu profil bir oyuncu söylüyorum.
Ama yaza diyorum ben. Evet ama yaza diyorum.
Yani sezon sonu bence de yani çocuk altın maden. Devre arası bence de asla satılmalı. İşletilmeli, parlatılmalı. Sezon sonusu 30-40 arası bir bantta zorlayıp Trabzonspor'un da borçlarını kapatacak bir kurtuluş reçetesi olur. Dediğim gibi Anton Batagov için de bu arada Napoli iddiaları var. Yani bence birinci sınıf bir haber oluyor. Ama aynı şey onun için de geçerli. Yani şu an 2 milyona alındı. 10-15 milyon değeri var ama Avrupa'da bir oynasa daha yüksek 20-25'lere falan zorlar. Ama yani Napoli'nin de neden istediğini anlayabiliyorum. Çünkü Batagov kafayı kaldırıyor 60 metreye adresi teslim pas atıyor o pasla beraber. Bütün presi, bütün planı rakibin çöküyor yani. Napoli'nin de işte o yüzden bu ayağı istemesi anlaşılır bir şey.
Evet burada yani doğru bir şeyler yapıyor demek ki. Olay ve Batagov transferleri çok iyi transferler ve takıma inanılmaz getirisi olacak transferler.
Bence bu şekilde devam etmeli kulüp.
Bir de tabii gizli kahraman Tim Folcarelli var. 1 milyon euroya alınan. Dribling'de söyledim 8. sırada. Maç başına rakip alanda top çalmada da 6. sırada. Bu arada olay da burada 8. sırada yine. Trabzonspor'un orta sahası ligin en çok top kapan ve en çok adam geçen orta sahası demek anlamına geliyor.
Evet. Takım o açıdan başarılı.
Ya bir de veriler bu kadar netken mesela takım Göztepe maçında 120 kilometre koşmuş ama sürekli ısıtılan bir Nwakaeme konusu var yani. Sen bu mühendisliğin içinde, bu vizyonun içinde Nwakaeme'nin geri dönüşü sence bu vizyona sığar mı?
Ya burada çok net belli. Visca sakatlandığı için ayrılacak takımdan ve yerine Vaka gelecek. Çünkü hoca çok istiyor. Burada topu ayağında tutan bir sol açık istiyor. Doğru ama 5 sene önce olsa tamam. Sesim çıkmazdı.
<laughs>
Okey derdim ama hani geldiğimiz noktada Vaka'dan bu kadar ümitli olmak ve hani kaç 90 dakika çıkaracağını bilemeyeceğim bir oyuncuya bu kadar güvenmek, buna güvenerek yola çıkmak bana doğru gelmiyor. Burada şahsi görüşüm, ben olsam Vaka'yla devam etmezdim. Yeni bir sol açık almaya çalışırdım. Vaka'ya da teşekkürleri edip ayrılırdım açıkçası.
Ya bir de Nwakaeme yani duran oyunun kralı. Yani artık böyle bir git geldi, bu kadar hız, bu kadar enerji üzerine kırılmış bir sistemde Nwakaeme'nin böyle bir enerjisi olduğunu sanmıyorum. Takım vizyonu artık hız üzerine kurulu yani. Bu yüzden artık geçmişe değil geleceğe bakmak lazım. Dediğim gibi artık devre arasında yolları bir şekilde <laughs> ayırmak gerekiyor hatta yani. Bırak sezon sonunu.
Evet, ben de öyle düşünüyorum yani. Bence misyonu tamamladı.
Yani vizyon bence çünkü sürdürülebilir başarı olmalı ya. Yani Avrupa en basitinden hani ligi ilk ikide bitirsen kulübün kasasına girecek garanti 15-20 milyon para demek. Yani bunu Nwakaeme'yi boş tutacağız diye taraftarı birkaç taraftarı hoşnut edeceğiz diye de yani bunu sıkıntıya atmaya gerek yok. Takımın bir matematiği var. Bu bir sisteme var. Bu sisteme Nwakaeme'nin girişi bence virüs gibi olur ya.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Bakalım yönetim nasıl bir karar verecek. Fatih Hoca bence biraz duygusal mı düşünüyor? Çok emin değilim ama yani bakalım.
Yani onun yerine mesela işte bu Alisson profili bence çok daha iyi yani. Çünkü olay beden o forvet koşusunu göremiyorsun. Daha çok set oyuncusu gibi ama Trabzonspor'a nasıl diyeyim bir tık daha Barış Alper tarzı bir profil lazım. Topu alacak, dikine gidecek, savunma arkasına koşacak, ceza sahasını karıştıracak, rakip savunmanın dengesini bozacak bir kaos oyuncusu lazım ya. Yani çünkü
Ya günümüzde artık futbol hareketli oyuncular üzerine kurulu ve oyuncular da onun üzerine transfer yapılıyor. Bizdeki oyuncular da yeni transferler o şekilde. Yani Fatih Hoca da böyle düşündüğünü düşünüyorum.
O yüzden eğer alınırsa sol açığa ben de hareketli bir savunmanın arkasına koşu yapabilen bir oyuncu bekliyorum.
Bir de merkezde hani Muçi 3 maçta 5 gol attı ama biz hala merkeze hani sene başından beri oyuncu lazım diyorduk. Sence hala lazım mı?
Şu an acil değil. Sol açık ve stoper daha acil şu an yani.
Vallahi bilmiyorum, bana hala gerekiyor gibi geliyor ya. Ya Muçi'ye güvenip ben hala yola çıkamıyorum.
Ya ben
Muçi kiralık öncelikle. İnişte çıkışta profili var. Bir de oyunu yönetecek, kilidi açacak ikinci bir akıl lazım.
Gökhan Gürbüz kiralık galiba. Onun dönme gibi bir ihtimali var. Bence gerekli yani o pozisyonda öyle bir yedek oyuncuya ihtiyacımız var. O açıdan iyi olabilir.
Yani nasıl? 8 numara gibi topu alıp 10 numara gibi bitirecek bir oyuncu lazım. Üçlü merkezde hem savunacak hem
Söylediğin yüksek bir profil. Devre arası için çok zor biliyorsun.
<clears throat> ama yani mesela şimdi Muçi sakatlanırsa ya da formsuzsa ne yapacaksın? Yani
Felipe oynayacak. Belli yani.
ya Felipe oynayacak ya neydi bu? Kuzey Afrikalı bir oyuncu vardı. Aslında onu da al. Fena bu değildi ama göremedik. Adını unuttum ya.
Çağrı mi diyorsun?
Buçare ya.
Hı.
Ama yani sosyal medyaya bakıyorum.
Yok.
Çok acayip isimler var yani. Mesela neler yapılmamalı tarzında isimler var sosyal medyada. Yok Yusuf Yazıcı, yok Nwakaeme, yok İrfan Can Kahveci. Ha, İrfan Can belki bir tık daha olabilir. Kalite.
Trabzon ama benim anladığım İrfan Can'ı istemiyor. Öyle bir genel kanı var İrfan Can'la alakalı. O alınmayabilir açıkçası. Yani boşa da çıksa alınmayabilir açıkçası.
Yani bir de kalitesi tartışılmaz ama sakatlık riski var. Maliyeti ne olacak? İrfan Can Kahveci'nin onu da bilemiyorsun. Yani hani 65'ten sonra oyuna alayım tarzında düşünüyorsun. İrfan Can'ı alın. Ki ben Fenerbahçeli olarak İrfan Can'ın affedilmesi lazım. Ve hani son 20 dakika 30 dakika ben sahada görebileceğim bir oyuncu olarak düşünüyorum. Trabzonspor için de hani işte 11'ine yazamıyorum.
Evet ama yani başka durumlar söz konusu. Takımın dengesini, düzenini bozabilecek ya da o potansiyelde bir oyuncu gibi görülüyor. O açıdan alınmaması daha iyi olabilir.
Ya fantazi yapmaya <laughs> gerek yok ya. Elde hazır işleyen bir sistem varken bunun üzerine aynı şekilde bu vizyon hazır başarılı giden bir vizyon varken bu vizyonun üzerinden devam etmek lazım. Ya ben tabii Beşiktaş maçında çok zevkli bir maç olacağını düşünüyorum ya. Çünkü Beşiktaş da roller coaster gibi bir takım. Yani tutup da ben kapanayım edeyim diyeceğini sanmıyorum ki Galatasaray karşısında öne geçti. Galatasaray 10 kişi kaldı. Ben biraz kapanayım dedi. Zaten yapamıyorlar. Hani 10 kişilik Galatasaray'a karşı yapamıyor bunu. İstese de yapamıyor. Dedim ki işte bir tarafta defansı olmayan bir takım, diğer tarafta defans yapamayan bir takım karşılaşması olacak. Beşiktaş derbisinde stadın dolu olacağını düşünüyorum.
Bu arada maçtan çok önce biletler bitti. Yani inanılmaz bir ilgi var şu an.
takımının üzerinde. O yüzden full olacaktır stat yani hiç o konuda sıkıntı olmayacaktır.
Yani o zaman ağzına sağlık <laughs> diyorum. Benim şu an notlarım bitti.
Ben de teşekkür ediyorum Berkay.
Beşiktaş maçında umarım güzel futbolu konuşulur. Hani kim kazanırsa kazansın, hak eden kazanır. Ama yani bilemiyorum. Umarım maçtan sonra hakem konuşmayız.
Ya,
Videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın.
bir like'ınızı alırız.
Dik durun, hoşça kalın.